Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Whiteout Survival'ın bir bölümünden sizlere merhabalar. Bu başlangıç bölümüdür. Bizlerle beraber başlamak isteyen arkadaşlara da duyurulur. Ekstrasından paket çekeceğiz burada. Düşük yatırımlı bu oyunu oynamaya başlayacağız. Böyle aylık iki bin, üç bin, dört bin, beş, on, yirmi. Şaka şaka. bin, bin beş yüz iki bin lira gibi bir fiyata arkadaşlar başlayacağız. Ee, aylıkta en fazla bu kadar yatırım yapacağımızı düşünüyorum. Umarım düşünmekte kalmam. Şimdi hiçbir ittifak beni almadı çünkü gücüm iki yüz altmış K. Şöyle gördüğünüz üzere hocam eyaletimiz üç bin iki yüz otuz beş, tamam mı? Burada başladık, gelmek isteyenler gelebilir. Zaten yeni başladık yani, hani bir az önce açılan bir sunucu. Tabii biz millet hızlı gitti, biz yetişemedik. O yüzden sizlerle şimdi paylaşıyorum. Burada paketler var. Ee, belli başlı paketler çekeceğim. Şimdi sizlerle beraber paket nasıl alınır onu hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Şöyle açıklama bölümündeki VioraGame sitesine giriyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Whiteout Survival'ımız var. Whiteout Survival'da burada oyuncu I D'nizi girdiğiniz zaman istediğiniz paketi hemen al diyerek cüzdan, kredi kartı veya havale olarak alabilirsiniz. Diyelim ki ben şu paketi seçtim. Bir iki numaram. Şurada cüzdanım diyerekten de ödemeye tekrardan hemen al dediğinizde direkt şey girdiğiniz zaman burada doğrula diyorsunuz. Sonrasında doğrulanmış oluyor. Bu şekilde Frostar'larınızı alabilirsiniz. Ben şimdi Frostar'larımı aldım. Sizlerle beraber harcamaya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik burada. Şimdi etkinlikler bölümü var zaten, etkinliklere bayağı yapacağız. Burada teklifler bölümü var. Şimdi doldur diyor. Direkt Natalia'yı al diyor. Natalia'yı zaten birazdan alacağız şimdi doldurup. Şimdi gördüğünüz üzere satın aldığım Frostar'ları bir davetleri bırakıp şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz üç tane Frostar aldım. Şurada yine yüz kalsın, o sonrasında bunu alırız. Böyle geldik buraya arkadaşlar. Burada asker var. Bunlara çok gerek yok. Gidip de asker paketi çekecek halimiz yok. Kaynakta, kaynak başta ufak bir paket içerisinde mantıklı bir şey varsa alabiliriz. Şimdi inşaat sözleşmesi var, kalıcı. İnşaat sözleşmesi daha önce sonrasında alırız. Çünkü ilk seferinde zaten bir on beş dakika veriyor. Sonrasında burada gördüğünüz oyun içi verilen bin elmasla iki günlük alabiliyorsunuz. O yüzden şu anda benim bununla ilgili bir acelem yok. Hız paketler var. Çok bunlara bulaşmak istemiyorum. Daha çok kalıcı. Mesela burada gördüğünüz ultra kazanç aylık kartı. yüzde on bir bin yüz otuz avantajlı diyor. İyi sıkmış. Şimdi şurada diyor ki beş bin tane elmas alırsın. otuz günlük diyor. otuz günlük bir yapı oto aç kapat bilmem ne. Günlük alınabilir. Bunları günlük alabiliyormuşuz. Bir de ittifak içi oto yardım işlevi açık. Bir de otomatik avınız etkin. Şimdi ben buraya geldim. dört yüz doksan dokuz Frost Star dedi. Ben bunu satın aldım. Burada da ilk günümü topladım. Şöyle geldiğimiz zaman ileri gidiyoruz. Normal paket oyunun ilk başları olduğu için tabii ilerlerde daha çok şeyler gelecek. Burada gördüğünüz gibi Molly parçası var. Molly parçaları var. Burada aşağı dur. Bir dakika ya, ben bir Black Ted'i arayıp geliyorum hocam.
Evet, şimdi sordum geldim. Oyunun ilk başı olduğu için bazı paketler bizde yok. Bazı söylediği paketler bizde olmadığı için de onları alamadım. Şurada intikal sırası paketine az önce şey demiştim hatırlıyorsun. Ya ne yapacağız biz askeri demiştik. Fakat bu bize ekstra bir kol intikal daha açıyormuş. Onu yeni öğrendim. Şurada yazıyormuş zaten. İşte okumazsan öğrenemezsin. Şunu da hemen üç yüz doksan dokuza alıp hem asker bir de bir etkinlik gelecekmiş. Onda da et, askerin önemi çok büyükmüş arkadaşlar. Burada zaten şey var. İnşaat sırası paketi var. Diyor ki inşaat sırasını kalıcı olarak aç. Bunu da önerdi almamı. İnşaat sırasında aldım. Elimizde bulunsun. Şimdi şurada bazı paketler var. Bunlara zaten e, şu anlık al demediği için şu anlık dokunmuyorum. Büyük ihtimalle daha bizim için erken. Burada belli başlı paketler var. Buraların da hani e, baktığım kadarıyla Balina Kraken tarzı bir e, mevzu. Şurada bir paket var. Daha sonrasında şimdi bunu alabilirim. Hani biraz ilerleyip bakacağım nereye kadar gelebileceğim. Yaparsam eğer alırım. Burada zaten bunu aldığımız zaman iki yüz bin elmas veriyor. Burada esans veriyor yedi tane. İşte birkaç malzeme veriyor. Ekstrasında mevcut seviye ödülleri de bu şekildeymiş bizim. Şimdi bunları alıp birazdan biraz daha geliştireceğiz kendimizi. Şimdi bin sekiz yüz tane Froststar'ımız kaldı. bin sekiz yüz Frostar'la da daha mantıklı ne alınabilir? Burada haftalık hızlandırma paketi ödülü var. Şu an bize lazım olduğu için bundan da alıyorum. Böyle günden güne yedi gün boyunca toplayacağız bunları. Şuraya geldiğimizde şu inşaatçı dayıyı çok almama gerek yok. Bir de biz paketi aldığımız için şu teklifler bölümünde tümünü al diyorum. Artık arkadaşlar Natalya'mız da oldu. Bir tane efsane. Şöyle inşaatçımıza topluyorum. Bu inşaatçımız da biliyorsunuz ki inşaat hızımızda bize yardımcı olacak. Şurada toplam ödüllerini doldur diye diye buradan bir şeyler alıyoruz. Şimdi bin beş yüz daha doldurmam lazım mesela bunu alabilmek için. Burada mitik genel kahraman parçası, on tipi mitik şef. Burada ne varmış? Şimdi bunlar random arkadaşlar. Bunlar ee, işte oyunun başından geldiği için tabii Çağrı'ya bunları soramadım. O yüzden bunları random kendim yapacağım. Burada V I P puanları var. Kahraman tipisi e, aynı. Çat, çat, çat aynı. Şundan da bir tane alayım. Şimdi oyunun ilk başında olduğu için paket sıkıntısı biraz var. Daha az paketler var ama yine de dolduracağız. Evet, şurada bir toplama daha yapacağız. Burada gördüğünüz üzere on beş tane de bu Zinman parçasını alıyoruz. Ekstra yanındaki ödüllerle beraber. Şöyle yirmi bine gelirsek ne oluyor? altı bin beş yüz daha yapmamız lazım. Şöyle bir çerçevemiz oluşuyormuş. Bu da yazı çerçevesi, şey çerçevesi pardon. Levha sanırım bu şey karenin altında mı çıkıyordu? Böyle bir şey. Burada hocam mitik gözlük, bunlar saldırı olduğu için bunlar bizim işimize yarayabilir ekstrasında. Şimdi, şimdi doldur diyerek altı bin beş yüz tane daha yapabilir miyiz diye onu düşünüyorum. Gücümüzü arttıralım ki bir tane ittifak gidelim. Şu an bizi <laughs> kimse almıyor hocam. Ee, V I P bölümüne şunları hemen vuralım hocam.
V I P iki olduk. Bir de V I P puanlarına ekstra bir bakmak lazım hocam. V I P avantajları kaçtır, nedir, ne zaman ne oluyor gibi şeylere bakarız. Onu da başka bir video içerisinde yaparız. Burada V I P ikimizi topladık. Hatta V I P üç kaçta veriyormuş? V I P yedide başlıyor efsane mitik e, genel parça vermeye. Biz buna genelde efsane dediğimiz için ağız alışkanlığı sürekli efsane ve efsane diyoruz. Şimdi şunu yaptık. Geldik burada paketlere tekrardan bizim kaç Frost Star'ımız kalmış onlara bakacağız. sekiz yüz iki Frost Star büyük ihtimalle onu yapamayacağız. Bu sekiz yüz iki de elimizde kalabilir. Şöyle geleceğim şuraya bir hızlandırma. Ekstrasında belki onunla bir kaynak. E, gerçi askerimiz var artık, kaynağımızı toplayabiliriz. Bir savaşçı hasta oldu zaten, savaşçılar yerden kalkmıyor ki. Bize kaynak geldi mi acaba? Biz illaki aldığımız paketler içerisinde kaynak da vardır diye tahmin ediyorum. Şuradan bakabiliriz. Bir şeyler gelmiş. Güzel sandık falan var. Buradan toplaya hem toplaya toplaya hem şey yapa yapa ilerleyeceğiz ufaktan. Şuradan yükselt nişancı kampı. Bu şekilde oyunumuza başladık. Gelmek isteyenler gelebilir. Aylık düşük bir yatırımla e, kendi adıma normalde bunu free, free olarak da free to play olarak da oynayabilirsiniz. İlla zorla para yatırmanıza gerek yok bu arada. Hepinizi beklerim. Ee, video kapatmayacağım. Niye böyle konuştum onu da bilmiyorum. Şurada sevgili şefi geç. Şöyle davet ediyorlar da iki tanesine başvurdum almıyorlar. Minimum beş yüz K. Ee, onlar beş yüz K ararken ben yüz K'ydım. Büyük ihtimal şu an onlar sekiz yüz K arıyordur. O yüzden yine şey yapamayacağız. Şöyle T üçlerimiz var. Şurada bir inşaat bölümü daha açıldı. Bu on üç saniye içinde bir bitsin. Evet, inşaatımız bitti. Şimdi geldik hocam şuraya iki saniye. Çat diyelim, yeni asker birim türümüzü açtık. Mızrakçı kampı. Mızrakçıyı da burada yükselteceğiz. Onun dışında şurada açıldı mı araştırma bölümünün ambar açıldı. Ambardan aktif olduğun süre boyunca çok güzel hediyeler geliyor bu şekilde gerçekten. Hızlandırmalar falan, işte burada enerjiler, bunları toplayabiliyorsunuz. <clears throat> Araştırma bölümüne geldiğimiz zaman şimdi Çağrı'nın videolarından da izledim. Ee, gördüğüm kadarıyla ekonomi bölümünü çok başta sallamayın diyordu. Genellikle savaş ve büyüme odaklı gitmemizi istedi. Çünkü büyüme bölümünde hem inşaat hızlandırma, araştırma hızlandırma, işte revirin bilmem ne, ne yapıyordu burada, tedavi hızı gibi şeyler verdiği için bunların daha önemli olduğunu söyledi. Bir de ekstrasında savaş bölümünde ilerlememizi istedi. Bunda şöyle bir videosunda istediğim, izlediğimde şöyle bir şey diyordu. Ee, ben diyordu bir saatlikleri bile yapmadım yani diyordu. Hani yani anca o civarlara kadar yani aman aman bir emek verme, vermeyin diyor yani aslında. Bazı etkinliklerde falan buralar yapabilirsiniz diye. Ben şuradan ya Allah diyerek hocam savaşçı bölümünden, savaş bölümünden başladım. iki dakika zaten. Bir güzel bir ittifaka girersem yardımları hızlı hızlı bitireceğiz. Aktif bir. O yüzden biraz başta hızlı gitmem lazım. Etkinlikler bölümünde de şurada etkinlikler var. Güç, yeni bir tane kahramanımızı aldık. Burada takvimler var zaten. Oyun daha sunucu bugün açıldığı için yeni yeni geliyor. Gina'nın intikamı. Burada da yine bir şeyler verecek bize. Anıt var. Anıttaki şeyleri topluyorum. O yüzden güzel bir ittifaka girmem lazım. Çünkü bazı anıt görevleri diğer oyunlarda da olduğu gibi senin ittifakının bir şeyler yapmasını istiyor. Ona göre veriyor. Şimdi harcamamız buraya kadar. Burada arkadaşlar ilerleyişimizi yapacağız. İnşallah güzel bir şekilde oyunumuza devam ederiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.